Öf Kadriye, ne oldu, ne var? Niye kafamdan aşağı kahve mahve atıyorsun ya? Gece vakti uykun mu kaçtı yoksa? Remzi ya, ne uykusundan bahsediyorsun? Dışarıda diyorum, zibidiler diyorum, bir şeyler yapıyorlar diyorum. Korkuyorum. Üf tamam Kadriye tamam. Çıkıyorum bakmaya. Ben de geleceğim. Hadi yürü bakalım bari. Remzi? Evet Kadriye. Tam karşımızda duruyorlar işte. Üf, her yerim tutulmuş. Kitap okurken burada uyuyakalmışım. Aa, annemle babamın sesi değil mi o? Nasıl yani? Bu saatte dışarı mı çıkmışlar? Bakayım. İnanmıyorum. Gerçekten de oradalar. Geldim geldim. Anne! Baba!
Al işte bak, gerçekten de uyandılar. Sessiz ol demiştin ama haklıydın demek ki. Eyvah, şimdi ne yapacağız? Hii, bu da takıldı kaldı böyle. TV Man, ışıklarını saçmaya devam ediyor.